Arkadaşlar bugünkü ziyaretimiz Allah izin verirse bu cami yakınında bulunan Ahmet Malkunç amcayı felçli hasta. İnşallah onlara ziyaret edelim. Buyurun. Hayırlı günler.
Buyurun.
Hasta ziyaretine gelmiştik.
Buyurun.
Geç abi.
Serdim, serdim. İyi günler. Buyurun.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Buyurun, bu da çiçeğimiz. Allah şifa versin. Buyurun arkadaşlar, şöyle geçelim.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Çok çok geçmiş olsun.
Bir yere koy.
Tamam. Tamam.
Selamünaleyküm, geçmiş olsun.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun ya.
Ablam geçmiş olsun.
Selamünaleyküm, geçmiş olsun.
Evet Ahmet amca, ne var ne yok? Nasılsın? İyi misin inşallah?
Hamdolsun, siz nasılsınız abi?
Elhamdülillah, iyilik, sağlık. Bak cami cemaatiyle yanına geldik ziyarete.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sen daha önce camiye geliyordun ama şu an gelemez oldun. Biz de cemaatine buraya geldik. Gayemiz nedir? Hastaları mahallinde ziyaret ederek onların gönlünü almak, cami dışı faaliyetleri daha fazla geliştirmek, mahallemizdeki her kişiye, her hastaya ulaşmak ve cemaatimizle ziyaret etmektir. Günümüzde esas imamlık nedir? Cami dışında başlıyor. Evet, cami dışında biz ne kadar kişiye ulaşabilirsek, Ne kadar kişiyle hemhal olabilirsek o denli iyi olur diye düşünüyoruz. Hasta ziyaretinden maksadımız bir tanesi de camideki birlik beraberliği, mahallemizdeki birlik beraberliği sağlamak, kimin hasta olduğunu öğrenmek ve camide kim yoksa ona ulaşabilmek. Yani böylece hastalarımız ve cemaatimiz birbiriyle kaynaşıyor ve hemhal oluyor. Bu da hasta ziyaretlerinin faydalarından bir tanesi olarak diye düşünüyorum.
Benim de nasıl olduğumu ancak Allah bilir. Sağ olsun hoca bizi ziyaret ediyor. Komşular ediyor da camiye varamıyorum. Sol kol tutmuyor, sol ayak da tutmuyor. Bir felçlik geçirdik. 3 ay geçti. Ondan beri de yatıyor, hayırlısı.
Çok memnunuz. Hocamız birlik beraberlik içinde çalışıyor. Bizleri yönlendiriyor. Allah razı olsun. Hastalarımızı ziyaret ediyoruz hocamızla beraber.
Hocamızdan çok memnunuz. Allah razı olsun. Her hafta hastaları yokluyoruz. Gönüllerini ziyaret ediyoruz herkesi. Ondan göre onlar da çok memnun oluyor.
Hastalarımız muhakkak ki üzüntü içindeler. Hasta olduklarından dolayı biz de bunlara moral vermek açısından mümkün mertebe ziyaret edip gönüllerini alıp biraz daha kasvetlerinin dağılmasını çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Allah'a ısmarladık. Allah şifa versin. Geçmiş olsun.
Allah'a ısmarladık. Allah şifalar versin.
Allah şifalar versin.
Ablam geçmiş.
Allah geçmiş olsun kardeş. Allah'a ısmarladık. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun Ahmet emmi, Allah şifalık versin.
İnşallah iyi olun. Hadi çok çok geçmiş olsun.
Kendine bak, iyi bak inşallah.
Allah'a emanet ol.
Bir de el salla hacı amca.